Ne düşünüyorsunuz?
Bu eylemcilere rahatlık batıyor pezevenklere, yatamıyorlar, sıcak yatak var ya evlerinde. Yatamıyorlar, bok yiyecekler.
Peki bu işin sonu ne olur sizce?
Bu işin sonu ağzına sıçar devlet. Yarın bir iki daha seslenmez. Gece hepsini yataktan alır götürür.
Eylem neden başladı biliyor musunuz?
Ağaç mı sökmüşler, ağaç mı dikmişler. Şuralara bütün ağaç dik. Oradan ağacı söküyorsa gel buraya şuralara hep ağaç dik daha. Boş yer.
Boş boşuna oldu diyorsunuz yani olanlar.
Ya hiç vıttırı vızık pezevenklere rahatlık batıyor ya, başka bir şey yok ya.
Peki verilen zararlara ne diyorsunuz? Polis arabaları, belediye otobüsleri, bankalar, dükkanlar.
Valla polisin polisin cebinden çıkmıyor onlar. Hep bu adamların senin benim cebimden çıkacak. Bunları yirmisini adı alacak polis geriye, senden benden parasını alacak. Yani polis cebinde ödemeyecek bunu, değil mi?
Boş insanlar yani.
Ya güzel her yine sana bana ya, pezevenkler doğru durmuyor. Yatağında yatmıyor ya, sıcak yatakta ya. Ne işin var tencereyle, tavayla, yemek pişir içine koy. Yemek bol değil mi? Karıştırıyorlar ya işte şu yeşil kadife devrim mevrim ıvır zıvır işleri var ha. Onlardan bir bok karıştırabilir mi bilmem ne. Kadife devrim bilmem ne yapabilir mi hesabı. Birbirimize gireceğiz. Yarın ağacı sokardın, sokamazdın, sokardın diyenler de inecek sokağa. Ne olacak? Birbirine gire alacak.
Peki kim kazanır bu savaşı?
Vallahi kim kazanır, kimin kazanacağından daha önemli olan bu halk kaybeder. Bize vatandaş zarar görür. Ondan sonra bu savaş mavaş değil. Bu dört pezevenk bok yemesi, başka bir şey değil. Ya, bir şey olmaz.
Son olarak ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi herkes akıllı olsun. Bu memleket bizim memleketimiz. Yani ortada bir olay yok. Ağaç sokuyor mokuyor diye bir olay olacak bir durum yok, biliyor musun? Geç şuraları bütün ağaçtı daha yukarı doğru. Dik git. Ağacını getir. Oraları hep sök getir.